Vampirler kadar tehlikeli olan şey insanların kolektif körlüğü. Bu gerçekten çok çarpıcı bir cümle. Yani bu kolektif körlükten kastımız ne olabilir diye sorarsanız, mesela herkes düzeni eleştiriyor, sistemi eleştiriyor ama sonuç olarak sıkıntıya girmemek için herhangi bir şey yapmıyor. Oturduğu yerde hiçbir aksiyon gerçekleştirmiyor. Kabul etmek kolayımıza geldiği için bu şekilde kabul edip görmemeyi seçiyoruz bir süreden sonra. Yani bildiğimiz gerçeği düzen devam etsin diye umursamıyoruz. Ve sistemi eleştirip yine sistemin kölesi oluyoruz. Bu işte aslında kolektif körlük. Yani vampirlerden daha tehlikeli olan şey aslında bizim insanların, sapiens'in kolektif körlüğü. Bunu çok net vurguluyor kitap. Peki kitap kimlere hitap eder diye sorarsanız, psikoloji sevenlere hitap edebilir. Toplum eleştirisi sevenlere hitap edebilir belki. Sonra vampiri fiziksel bir gerçeklik değil de metaforik anlamda değerlendiren